Mi Kilit, Mi Unlock programı nasıl e, kullanılır? Bunun ikinci serisiyle, ikinci videosuyla karşınızdayım. E, daha öncesinde kilit başvurusunda bulunmuştuk. Bugün de e, bilgisayarımızdan kilit nasıl kaldırılır onu göstermeye çalışacağım. Evet, Yapı Kredi Bey lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an telefonumuz bilgisayara kablolu bir şekilde bağlı. E, cihazımızı bu tanıtmaya çalışacağız öncelikle bilgisayarımıza. Hemen cihazımızı bir kapatalım. Hı. Evet, Fastboot'la giriş sağlıyoruz. Şimdi bilgisayarımıza geçtik. Hemen bilgisayarımızda şu şekilde bir işlem yapacağız. Cihazımızın kilidinin açılıp açılmaması ile ilgili size soruda bulunuyor. Emin olmanız gerekiyor. Yedeklerinizi almanız gerekiyor. Çünkü bunun kesinlikle geri dönüşü olmayacak. Ve burada herhangi bir hata vesaire sıkıntı durumunda tamamen sorumluluğun sizde olduğunu defalarca kez program söylüyor. Gördüğünüz gibi kabul edip ileri ileri dediğinizde evet, kilit açıldı diyor. Şu an telefonun açılmasına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten telefon üst kısmında şu an ee, kilidin açık olduğu simgesi var. Hemen kameranın altında. Şu şekilde göstermeye çalışayım şurada. Yani işlem tamamıyla başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten şu an bilgisayar da aynı şekilde söylüyor. İşleminiz bu kadar basit ve bu kadar kolay. Cihazımız açıldığında yaklaşık birkaç dakika içinde açılır. Cihazımız açıldığında normal ileri ileri deyip kurup ardından istediğimiz ROM'u, istediğimiz yazılımı sorunsuz bir şekilde Mi Flash üzerinden atabileceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.